Aktüel Reyonundan herkese merhabalar. A101 11 Şubat Aldın Aldın kataloğunu inceliyoruz. Çok fazla ürün var. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk ürünümüz Toshiba marka 55 inç Ultra HD Smart TV 4300 TL. Normande marka 50 inç Ultra HD Android Smart LED TV 3000 TL. Burada EBA TV ile uyumlu olduğu söylenmiş. Bütün televizyonlar EBA TV ile uyumlu. Böyle numaralara kanmayalım. 11 Şubat'ta A101'e Xiaomi marka cep telefonu da geliyor. Xiaomi Redmi 9 satış fiyatı 2300 TL. Çok efsane özellikleri var. 4 GB RAM, 6.53 inç Full HD Plus ekran ve 64 GB dahili hafızası, 5000 mAh gibi oldukça büyük bataryası ve pek çok özelliğiyle birlikte üstelik 2 yıl Xiaomi Türkiye garantisiyle satılıyor. Satış fiyatı 2300 TL. Bir şekilde Türkiye piyasasına zorla sokulmaya çalışılan temizlik robotu iRobot marka iRobot Roomba 606 satış fiyatı 1600 TL. Seg marka bulaşık makinesi A++ enerji klasmanındaymış. 12 kişilik yıkama kapasitesine sahip. 6 tane yıkama programı var. Satış fiyatı 1800 TL. Yine Seg markasının A+ enerji klasmanında No Frost buzdolabı 450 litre brüt hacme sahip. Satış fiyatı 2800 TL. Arzum marka Multi Blender seti satış fiyatı 300 TL. Kiwi marka filtre kahve makinesi enteresan bir şekilde satış fiyatı 100 TL. Özelliklerine baktığımız zaman oldukça güzel duruyor bu fiyat. Yine Arzum markasının saç düzleştiricisi, çeşitli özellikleri var. LED ekranı varmış mesela. Satış fiyatı 200 TL. Sunny marka profesyonel saç kurutma makinesi 100 TL. Beard Boss marka sakal kesme makinesi 100 TL. Polo Smart marka yüz temizleme seti. Bu makine yüz temizliği yapıyormuş. 35 TL. Schaefer marka Türk kahvesi makinesi 280 TL. Az önce 100 TL'ye Kiwi'nin filtre kahve makinesini gördükten sonra bu ürün bana çok pahalı geldi. Xiaomi marka yağ ölçerli Bluetooth tartı 180 TL. Aprilla marka erkek bakım seti, yani tıraş makinesi vesaire var içerisinde 100 TL. Hailu marka akıllı saat 230 TL. Piranha marka Retro Mood Piranha Nostalji Pickup satış fiyatı 250 TL. Bluetooth'la veya hafıza kartıyla çeşitli medyalara oynatabiliyorsunuz. Yine Piranha markasının Bluetooth kulaklığı 45 TL. Çeşitli renkleri mevcut. 300 megabitlik kablosuz access point yani ağ genişletici 90 TL. QCY marka Bluetooth kulaklık 130 TL. Aynalı banyo dolabı 115 TL. Ölçülerine bakacak olursak 75 santim genişlik, 15 santim derinlik ve 60 santim yüksekliğe sahipmiş ve aynası var. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabı satış fiyatı 230 TL. Ölçülerine kabaca bakacak olursak 56 santim genişliği, 32 santim derinliği ve 161 santim yüksekliği var. Bu ürüne baktığınız zaman orta bölüme fırın koyarım diye düşünüyor olabilirsiniz. O bölüme turbo fırınlar, mini fırınlar sığmaz. Ancak bir mikrodalga fırın sığar. Bunu göz önüne almakta fayda var. Bizim bildiğimiz anlamdaki turbo fırınlar o bölmeye sığmayacaktır. İki kapaklı çekmeceli dolap 210 TL, ölçüleri burada belirtilmiş. Rapido marka ofis koltuğu 300 TL. Çocuklar için oyuncak puset, oldukça cinsiyetçi bir oyuncak 19 TL. Çocuklar için mini bowling oyuncağı 13 TL. Oyuncak telefon 12 TL. 1000 parça puzzle çeşitleri 20 TL. Yine çocuklar için oyuncak ev 20 TL. 50 parça eşleştirme yapboz çeşitleri her birisi 10 TL. Çocuklar için oyuncak yarış seti 55 TL. Marilyn Papano kitapları her birisi 6 TL. Çocuklar için hikaye kitapları her birisi 5 TL. Yine çocuklar için etkinlik boyama kitapları her biri 3 TL. 10 parça oyun hamuru seti 7,5 TL. Lav marka 12 parça çay seti, 6 tane çay bardağı, 6 tane çay tabağı 45 TL. Üçlü meşrubat bardağı seti, her bir bardak 475 cc'ymiş, 19,5 TL. 1210 cc kapaklı şişe 13 TL. Nehir marka lüks döküm kek kalıbı çeşitleri 60 TL. Çeşitli renk ve desenlerde kalpli metal saklama kabı çeşitleri 12,5 TL. Dik kenarlı desenli cam tabaklar, pek çok deseni mevcut. Yaklaşık 21 santim çapında 3,5 TL. 2x1 litre şeklinde ve aşk temalı cips ve mısır kovası 2,5 TL. Altılı ahşap standlı baharatlık 25 TL. Üçlü ahşap tepsili kalp çerezlik 30 TL. Ahşap standlı dörtlü seramik sosluk 33 TL. 4 parça sunum tabaklı fincan takımı 30 TL. Keramika marka seramik kupa 6,5 TL ve kalp çerezlik yaklaşık 14 santim çapında 6 TL. 20'ye 25 santim ölçülerinde çeşitli renk ve desenlerde fotoğraf çerçeveleri 7,5 TL. Küçük makyaj organizeri 10 TL, ölçüleri burada belirtilmiş. Büyük makyaj organizeri 22,5 TL. 740 cc shaker matara 5 TL. Altılı dikdörtgen saklama kabı seti 300 mililitreden 2,9 litreye kadar çeşitli ölçüleri mevcut. Satış fiyatı 17,5 TL. 10 litre şeffaf hamur leğeni 10 TL. Canlı orkide çeşitli renkleri mevcut. Boyu yaklaşık olarak 55-65 santimde ve 30 TL. 1,5 litre orkide saksısı 6 TL. Beton saksılı canlı kaktüsler 10 TL. ABS marka laptop çantası 60 TL. ABS marka makyaj çantası 50 TL. Daha küçük boyutlarda bir makyaj çantası 13 TL. Hem kadın hem erkekler için çapraz çanta 18 TL. Kadınlar ve erkekler için Royal Polo marka kol saati çeşitleri her birisi 40 TL. Sevgililer günü terlikleri 15 TL. Çeşitli renklerde erkek kemer 10 TL.
Karın ve bel toplayıcı korse 20 TL. Çocuklar için dijital davul seti 230 TL. 300 ml cam sıvı sabunluk 10 TL. Kalorifer kurutmalığı 16 TL. Oldukça ilginç bir ürün. Çift kişilik nevresim seti %100 pamuktan imal edilmiş 100 TL. Yine %100 pamuktan üretilmiş tek kişilik nevresim seti 75 TL. Novel marka çift kişilik bambu yorgan 195'e 215 santim ölçülerinde 160 TL ve bambu yastık 40 TL. Pamuklu çift kişilik battaniye 180'e 220 santim ölçülerinde 37,5 TL. Aynı markanın tek kişilik pamuklu battaniyesi 150'ye 200 santim ölçülerinde 33 TL. Baskılı masa örtüsü 150'ye 220 santim ölçülerinde çeşitli renk ve desenleri mevcut 20 TL. Kaydırmaz tabanlı post halı 55 TL. Kadınlar için dantelli saten gecelik 30 TL. Silk and Blue marka kadın dantelli atlet 9 TL. Aynı markanın bambu kadın atleti 9 TL. Kadınlar için üçlü bambu slip farklı renkleri mevcut 12 TL. Beşli desenli slip 17 TL. Yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Erkekler için bambu boxer 9 TL. Erkekler için bambu fanila 13 TL. Neutrogena marka sivilce karşıtı ürün çeşitleri 16,5 TL. Neutrogena marka onarıcı el maskesi 15 TL. Golden Rose marka pudra 13 TL. Golden Rose marka likit göz kalemi 13,5 TL. Golden Rose marka mat kalem ruj çeşitleri, burada çeşitli numaralar belirtilmiş, 14 TL. 142 gram torku gofret çeşitleri 3,45. Mendiva marka dörtlü ıslak havlu 20 TL. Eticanga yer fıstıklı kare çikolata 60 gramlık paketi 5 TL. İkbal marka çifte kavrulmuş çerezli lokum 220 gramlık paketi 8 TL. Bu markayı yıllardan beri duymuyorduk. Vim marka yağ çözücü ve tuvalet temizleyici 15 TL. 9 kilogram Tursilmatik çamaşır deterjanı 40 TL. 1 kilogram Kebir marka taze beyaz peyniri 27 TL. 1 kilogram Banvit marka dondurulmuş piliç baget 14 TL. Superior marka peynir çeşitleri 14 TL. 950 gram Vera marka tereyağı aromalı bitkisel margarin 16 TL. Bir Şah marka az yağlı yoğurt %0,6 yağ %3 protein oranına sahipmiş. 5 kilogramlık paketi 26 TL. 200 mililitre Bir Şah marka proteinli kakaolu süt 3 TL. 360 gram Superfresh marka dondurulmuş çıtır toplar 9 TL. 300 gram Beşler marka dondurulmuş kuzu yemeklik kaburga 10 TL. Nuh'un Ankara marka domatesli kalp makarna 350 gramlık paketi 3 TL.
Keyfe marka özel seri Türk kahvesi 5x100 gramlık paketleri 23 TL. İçerisinde fincan ve fincan altlığı hediyesi de var. Doktor Tatlı marka dondurulmuş pasta 600 gramlık paketi 18 TL. Ve son olarak Karadem marka çay çeşitleri 1 kilogramlık paketleri 25 TL. Bu tür içeriklerin devamının gelmesi ve bize destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.